O zaman yavaştan başlayalım.
Anne çok güzel.
Anne çok güzel.
Motor bizim mi abi?
Ama jahrein burada var, rahat bıraksın. Niye geldi şimdi?
Yanar gönlümde.
Motorlar bir güzel motor şimdi. Allah var. Yok mu diyorsun?
Yo, öyle bir şey demiyorum.
Yo dedi. Yo. Sen kimsin lan? Yine şımarıyorsunuz yani. Motorumuzu tanıtalım gidelim.
Götümüz başımız ayrı oynuyor.
Geçen bayram
yokmuş bende.
Arkadaş çok bizde ya. Chat gelecek var mı?
Gittik babama ekipçe bir ziyareti iade izleyici.
Bana koyayım şu lafı söyle.
Dükkanın içinde meydan dayağı çekti babam bize. Sırf sizin yüzünüzden. Orada da böyle şımarık yılışık hareketler yaptılar. Babam da hiç gelemez biliyor musun?
Partinde kız yoksa gelemem.
Bayramımız da zehir oldu. Babam da ama aranıyor. Yer aranıyor derken. <laughs> Oğlum, babacım sakın. Oğuzhan Uğur gibi.
Burayı koymasam olur mu?
Yer arıyor zaten bizi dövmeye. Kuzey Tekinoğlu'nun babası gibi.
Sen adam olmayacak mısın lan?
Canlı izleyicilerimiz var. O ne yapıyor? Kimsenin akıl sağlığı yerinde değil. Bir ben öyleyim sanıyordum, üzülüyordum. Bu iyi oldu bak. Lan dur! Oğlum dur!
Öldürelim
oğlum olacak.
Lan öldürelim lan!
Bana vurdun, seni asla affetmeyeceğim. Bu bana yaptığınız
Burası Caddebostan sahil değil mi ya chat?
ellinci darp girişimi. Beni neden?
Yok, bilerek görmezden gelmiyorum Last of Us'ı. Sarmadı.
Aa değil lan.
Sarma, ya sarmadı da değil aslında. Yani bana aşırı merak ettirtmedi devamını. <laughs> Chat'in şoka bak amına koyayım. Ne? Ne? Ne?
Neden sevmedin?
Beni neden sevmedin?
Beni neden sevmiyorsun?
Bizi çok dövüyor kanka bu. Hep sürekli dövüyor.
Net değil.
Değer görmüyor.
Net değil.
Trabzonlu.
Net değil.
Öyle genel özel bir sebebi yok.
Öyle güzel, öyle
Gel! Gel lan! Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün yeni spor motor aldım lan!
Ben de çok istiyorum bir motosikletim olsun da. Annem çok kızar galiba ya.
Bilenleriniz vardır, daha önce elli C C bir motosiklet almıştım. O da duruyor zaten, satmadım ama hep duruyor. Yani gaza basınca da duruyor. Ehliyetim onu ettiği için onu kullanıyordum.
Ehliyet yine yok ki.
Plakamız yok, ehliyetimiz yok.
Yarrağım yok.
Hiçbir şeyimiz yok ama trafiğe kapalı bir alandayız. Bak kapalı. Ne yapacağım? Polis mi çağıracağım? Diyelim ki polis çağırdınız. Polis demeyecek mi? Ben Mertcan Bahar'ı mı durduracağım?
Ben bunu yapamam amirim.
Siz sıkıntı yapmayın. Bir şekilde sürmeye çalışacağım. Eğer bir problem olursa da güvenlik güçlerine teslim olacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Motor sizlere tanıtıp ilk kez sizinle beraber sürmeye başlayacağım. Vitesli motorlu çok iyi anlarım yok.
Bak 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 ben ne dedim? Durdurdum ya. Bir şey yok ya. Ellerim titriyor. Sonuçta hızlı ve seri bir motosiklet. Bu da bana sorun açabilir. Belki de
E o motosiklet devrilince onu kaldırabiliyorlar mı ki? Gerçi chopper'lar falan kalkmıyor değil mi? Böyle racing motorlar hafif oluyor genelde.
Yani çok da hafif değil de yine.
Ya bir şekil kaldırılır yani.
Ömer Faruk bir.
Son kez bay bay amigos.
Neler, neler izleriz Efe? Oyun oynayacak mıyız? Plan ne? Witcher oynayacağız. Şu videoyu izleyeyim.
Diyeceğim ama hiçbiriniz bunun farkına varmayacaksınız.
Geziyorum gezegeni geceleri.
Bir sinematik yapacaktım, onun da ağzına sıçtın. Gel.
Hadi yanına.
Sizleri de daha fazla bekletmeden hemen motorumuzu tanıtmaya geçelim. Bu tarz videoları seviyor ve devamını istiyorsanız like, beğenmiyorsanız da dislike atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ha bir de bana tutulmadıysanız, kıl olmadıysanız abone olun. Mal değilsiniz, her şeyi ben söylemeyeyim.
Kanka.
Videoyu çok kısa bölüyorum çünkü hala pocket bırakırı bilmeyenler var. Ahmet'in babası için elli özel Garip
YouTube'dakiler için, YouTube'dakiler için dev hizmet.
Spor motoru Pulsar R S iki yüz. İn aşağı. Yok abi, sizle iş yapan anasını.
Kanka tuz aldın mı?
Tuz almadınız mı? Tuz aldınız mı bu sefer?
Tuzu unuttum.
Tuz da almadınız.
Mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor.
Motor aldınız, tuz almadınız mı ya?
Benim agresyonumla mı dalga geçeceğim? Öyle konuşuyorlar ama biliyorsunuz ki.
Ne değil?
Neden gariban spor motor dedim? Çünkü en ucuz spor motor bu. Çoğunuz görmüşsünüz, aldığım yer alt çekmiş bin teşhirci gibi.
Mertcan Bey'e bir R S Q satışımız gerçekleşti.
Paylaşmış her yerde. Bir de üstüne her yerden engellemiş. Birçoğunuzun keşfetinde ben böyle yaprak gibi motor.
Yanında da ben.
Troll Osman. Troll Osman.
Haydi o zaman motoru sürelim. İzliyorlar bir de, insanlar izliyor orada bak.
Uzun lafın kısası, çok fazla mesaj attım. Abi motorun videosu gelmeyecek mi diye. Şu an o videodayım. Daha üstüme bile alamadım bak gel. Plakam yok. Neden? Burada biraz ısınıp sonrasında şehir trafiğine çık.
Eee onu yapamazsın kanka.
Kanka.
Tanıtmaya nereden başlayacağım bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Bildiğim tek bir şey var. Motor videosu çekiyorsak o adam anılacak. Anıyoruz, kutlamıyoruz. Altın elbiseli adamı da andığımıza göre hemen bakalım motorumuzda neler var. Gel koç. Zınk annen. Ben gel dedim mi geleceğim.
Bana karşı gelmeyeceksiniz hiçbir.
Tek parça bir şeyin neyini tanıtacağım size.
Mesela de ki bey, bey.
Esoy, Esoy nerede harbiden? Esoy D C'de de yok.
Esoy e, bir izi, bir işi varmış, bana emanet chat. Yani yarraydın abi.
E, Efe video kaç dakika kanka?
Birisi bu arada Efe selam koçum benime de bir on dakika verebilir miyiz? YouTube'da bölümleri mevcut. Kanka şu anlık diziyi bir rafa kaldırdık ya.
Ne dedin? Duymadım. Bir daha söyleyebilir misin?
Yok bir şey. Ben mi? Bir şey demedim.
Hı?
Esoy yok mu dedim. Nerede?
Biraz işim var. Geleceğim ben bir yirmi dakika.
Ne işin var?
Anlatırım sonra. Öptüm.
Kanka böyle olacaksa hiç gelme yani.
Kanka.
Bence kaka yapıyor.
Şey, e, Fırat. Fırat burada mı?
Bir perit atsana falan diyeceğim. Koparım.
<laughs> Yok. Esoy WhatsApp'tan yazsana bana.
Beygiri kaç bunu söyle.
iki yüz
<laughs> Güzel, çok iyi.
Bu arada o çocuk dönüyor, keşfette komik değil. Onu söyleyeyim.
Nasıl değil ya?
Değil kanka. Çocuğun heyecanı var. Ona neden gülüyorsunuz? Sadece çabalıyor. Şurada bak iki tane reflektör var. Motor alıyorsun. Zincir var. Zincir ne demek amına?
Atarsa ne yapacaksın lan?
Atarsa kırk bir. Bu zincir bütün motorlarda var mı bilmiyorum. Zaten Hindistan yapımı bir motor, el yapımı. Bastım gidiyorum yüz elli ile.
Evet.
Şu zincir bu mu yani benim muhatabım?
Mühendisler bunu akıl edemedi, sen mi akıl ediyorsun burada?
Kanka, Mühendis de Hindistan'ın mühendisinden ne olur ama.
Adamlar uzaya gitti.
Hayır hayır. O anlamda değil.
Adamların uzay istasyonu var.
Hindistan'a ufak bir uyarı, istasyon yapmayın.
Ananı yakarım.
Ya baba ben neyini anlatacağım size? Gel çözeceğim ben size işi, gel. Kırmızısı düz kırmızı.
Hayatımın en büyük ghost'u Efe'den geldi. S B S V yazan her şey karı delikti. S B S V ne ya? S B S V'yi ben hatırlıyorum. Bir süper kahraman falan oluyorlardı. Bir şey oluyorlardı. O değil mi? Ona biz baktık daha önce. Saldık sonra onu.
Kırmızı değil. Böyle matımsı bir kırmızılığı var. Bu beni çekti özellikle.
Orada yalan söylüyor. Yalan, öyle bir şey yok. Normal kırmızı.
Gözün görmüyor.
Amına kodum şaşısı.
Bu arada birazcık da motoru bırakıp Meto'nun yeni uyumlu kırmızı kaskı.
Şaka mı?
Motorumla uyumlu bir de kaskım var şöyle. Oo. Bırakın makarayı şakara. Şekera şekera. Almak isteyenleriniz olabilirse bence almayın. Şeytan icadı.
Sakın ola ki düşmeyin.
Görünüşü gördükten sonra fiyatı sizi şaşırtacak. yüz altmış beş bin T L'ye aldım.
Ama utanacak bir şey yok.
Asgari ücretle
zorlanan insanların olduğu bir ülkede.
Kawasaki alsaydım.
O zaman utanırdım.
Ufak bir penceresi var. Rüzgar kesmiyor. Hiçbir etkisi yok. Buna güvenerek.
Bu adam nasıl? Ya adam resmen editi görerek konuşuyor ya.
Evet evet ben de onu düşündüm işte.
Evet, yakışıklı güvenlikle mesela gerçekten az önce feat attılar gibi.
Alacaksanız almayın.
Yalvarıyorum size.
Farın üstüne kaş gibi sinyal koymuşlar. Kızgın bakan bir motosiklet imajı çekmeye çalışmışlar. Bakalım gel.
Gerçekten doğru.
Bu şekilde yakıyorsunuz. Gece iki tane çatık kaş geliyor arkamdan.
İkiz aynasından görünce tırsıyorsun.
Ya tırsmazsın. En küçük arabaya da vursan ölen sen olacaksın. Burada da sinyallikler var. O ne demek kanka? Ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ben motor kanalı değilim.
Burası da akademi değil.
Lastiklerimiz şu şekilde. Bunun daha kalınları da var. Ben onu istiyordum aslında. Ama kalın gelir dedik. Neden kalın istiyorum? Yatarken işe yarıyor. Bu aralar bütün eşofmanlarım yırtık arkadaşlar, diz kısımları. Bir huyum var, bırakamıyorum. Virajı dönerken şu diz yere değecek.
Aynen aynen, neler yapıyor işte.
Benim tek korkum kullanırken polis gelirse diye ama onun da çaresini bulduk. Ne yapacağız?
Ne alakası var abi?
Ne cenazesi var abi?
Çalışmış mıydım? Bakar mısınız lütfen?
Kolonya getirebilir misin?
otuz dört yaşında adam gözlük sapına sakoya yattı ya.
otuz bir yaşındayım.
Şu favorilerle burada kimsenin aklını çelme.
Esnaflık yapma.
Çelik jantlarımız var zaten, yaklaş. Kıl kadar bir jant. Bir zahmet çelik olsun. Fren diski sanırım bu.
Sanırım.
Ney bu?
Fren diski.
Rulet masası.
<laughs> Oğlum Bekir'e güldüm anam. Amortisörümüz de kırmızı şekilde aradan parlıyor. Tasarım olarak çok güzel yapmışlar. Ön panelimize bakalım. D A
Ya bin artık şu motora.
Tuzcu da burada.
Eyvallah.
on iki bin devire kadar çıkabiliyoruz ama biz rödaj... Rödaj... Kürt... <laughs> O nedir? Kürtaj geldi aklıma. Sıfır olduğu için belli bir süre binmemiz gerekiyor ki rödaj hani... Anladınız siz.
Siz ne demek istedim? Aramızda kal.
Kontağı çeviriyorum bakalım nasıl bir gör. Oo.
Oğlum hepsi yanıyor.
Bütün ışıklar yanıyor bu. Niye böyle?
<laughs>
Saatimizi hızımızı görüp benzinimizi görüyoruz. Daha bir şey
Vay, R G B'li motor.
Yok zaten. Motorda tek odağımız yok.
Dört teker bedeni, iki teker ruhu taşır hocam.
Ananı da taşır.
Vay da.
Beraber
Açıklayabilir miyim? Burada yerimiz var arkada. Taşıyamaz mıyım?
Seni öldürürüm.
Bana bilimle konuşacağım.
Kanka nereye?
Yok yani bu kadar namuslu olmayacağım.
Tamam.
<laughs> Tamam sana demedi o.
Motoru çal, motoru çal.
Çalıştı ama sesi duyalım ilk burada duyalım. Kornası var. Burada tetik var. Ateş etmiş. Buraya basınca selektör atıyor mu şu an? Ben nasıl gözüküyorum şu an?
Çalmış gibi.
Tanıtacak çok da bir şey yok. Sesini duyalım mı hızlıca?
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Ne oluyor chatte? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Spamleyenler bir yazabilir mi? T O atacağım.
Ya, bulamadım da yardımcı olsunlar diye.
Ya sen ne salak bir adamsın ya.
Böyle bir sesi var. Rödaj dedik, ağzını sıçtı. Bagajı var. Oğlum ben onu bilerek göstermem. Utanıyorum. Anahtarı sokup bagajı açabiliyorsunuz.
Bagaj değil ki bu.
Motor mu lan bu?
Şu şekilde ufak bir bölmesi var. Adam dedi ki buraya ruhsatını falan koyar.
Bir de şöyle avadanlığımız var. Yolda molda kalırsan diye alete devat oluyor.
Kanka yolda kalırsam motor tek kullanımlı. Kullanat zaten. Bir de inip bununla şey mi yapacak? Orası. Bunları yanında verdiyse sadece bu yüz otuz bin lira. Karlı çıktık ki biz bu ticaretten. Kapayamıyoruz arkadaşlar. Giden adam elektrik çarpacak.
İyi lan bu, gördün mü kanka?
Kamera aldı korkma.
He.
Bunu niye kapatamadın? O gün dinliyordun ya adam.
Dayı seni bayağı seviyorum ama bir eleştirim. Bazen chat'in nabzını tutamıyorsun gibi hissediyorum. Tamam inisiyatif sende ama The Last of Us bayağı sarmıştı. Tepkilerden chat'i de sarmış gibi. Bana kalırsa bir şans daha ver. Makara sonlara doğru zaten dört yayında biter. Yani şimdi ama zorla The Last of Us mı oynayayım?
Bin dolar at oynasın.
Evet.
Şu an herkes sub olursa oynayacak.
Tamam. <laughs> Bilmiyorum, The Last of Us sanki şey gibi geldi bana. Hikayesine de bir tık hakim olduğum için başlarını oynarken çıtırdan sıkıldım. Bir de bizim oynadığımız Detroit'te falan aşırı böyle karar verme ve gerçekten film izliyormuş gibi bir oyun oynama hissiyatı vardı ya. The Last of Us'ta aşırı F P S var arkadaşlar. Yani hikayeden fazla çatışıyoruz. Anladın mı? O yüzden bana çok oynanası gelmedi.
Nasıl kapanıyor yorumlara yazsın. Tamam zaten oturunca bunu oraya açılmaz. Bu işte.
Tamam o da bak.
Çık çık.
Hayır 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 hayır.
Baba oturması derken erken oturması.
Erken oturdun ama olsun.
Önce kaskı takmadan şurada bir dön, kaskı trafikte takar. G T A beşte motovlog yapan adamdım ben. Gerçeğini yapacağım.
Ben sanki motorcu olmak için doğmuşum.
Ah lan.
Hemen ilk vitesimizi attık. Beyler. Ben motor sürebiliyorum.
Oğlun artık başardı anne.
Gittim geldim gördünüz. Zehra aldı. Zehra, Zehra kim lan? Ben evliyim lan. Basma. Basma.
Ananın amına koyacak.
Çıkacağız trafikte motovlog yapacağız.
Hayır hayır hayır. hayır, hayır, hayır.
Veli izniniz nerede?
Ben otuz bir yaşındayım. Veliden izne gereğim yok.
Tamam otuz dört yaşındasın ama çocuğu olsa aynı yaşta olacak. Çok şanslısın. Yedinci koğuştaki mucize diyorum.
O benim işte, o mucize benim amına koyayım, hadi in motordan.
Benim bunu size vermem cinayet olur. Hamza sürsün bakalım, çok istiyor ya, gel.
Sorumluluk bana ait değildir. Para bir gram vermem.
Ben benden de almayacağınız para.
Benden para almayın.
Benden de tazminat istemeyin. Ailece gelirsiniz kapıma, evinize ateş düşer, uğraştırmayın.
He. Bir şey olursa tamam.
Kendisi istiyor, sorumluluğunu alıyor, trafiğe kapalı. Bir de annene şey der misin?
Beni bekleme anne, belki hiç gelmez oğlum.
Ben götüreceğim seni.
Ne yapacağımı söyle. Kanka böyle bir şey değil bu.
Kaldır ayağını, böyle öğrenilir oğlum.
Ya abi hadi ya.
Oğlum öyle öğrenilir lan.
Ben geçenlerde bir abim elektrikli motor aldı. İnşallah sürmeme izin verirse onu bir denemek istiyorum. Elektrikli motosiklet fena böyle. Uçuyor gidiyor.
Biraz hızlanıyoruz.
Kanka ben böyle bir şey istemiyorum.
Dur dur oğlum. yedi sekiz kilometre hızla falan çıktın, yeter bu, in.
Hayır abi.
Gaz gaz verme. Neyi gördün gaz ver. Tamam. Hadi.
Ebelik amı.
Biraz gideyim ya.
Şuraya gidip düşeceksin. Final bu. Biraz gaz ver. Çok verirsen harbi tutamayız. Dururken buna bak.
Kanka
erken oturdun.
Ama olsun.
Oğlum.
Vallahi ben seninle geliyorum. Ben buradayım, korkma. Git.
Dur kanka.
Git. Git. Nereye bastın da stop et.
Bunun için mi ilk binmek istedi kanka bu?
Helal olsun be.
Bravo be.
yedi C sınıfı, inanmıyordunuz Hamza'nın motor sürdüğünü. O ne öyle böyle böyle yapıyor? Spazm mı geçiriyor?
İstemeden yaptım.
Çaça, İsmet, Osman, Velo, e, bir kişi daha bulabildiniz mi bir çite?
Ha.
Ben yazıyorum birilerine ama Ömer'e, Emre'ye.
Tamam.
Ben hiç umursamadım onu. Umarım bulur Osman.
Ha, tamam. Bir, bir kişi ya, bir beşiz zaten, altı olalım, üç ve üç olsun.
Fırat gel. Fırat yok muymuş?
Gelsin.
Aferin, babasının gururu. Babasının gururu lan bu adam.
Oğlum bu kesin sivil ha. Bak ben size söylüyorum. Hadi tabii motovlog yapacağız ya. Ön kaldır. Ön. Oha. Yeter, o hafiften kalktı. Bu adamın bu motordan sağlam inme şansı yok. Trafiğe kapalı ama ölürse de trafiğe kapalı yerde çalıştı. Açıl beyler. Bir kere bas. Açıl, bu saatten sonra yalnız.
Oğlum tamam, bak zinciri attı. Pet şişe bul bana. Egzosa ne hacet amini. Gitsene kardeşim. Duyuyor mu pet şişe sesini?
Vallahi ben yaptım.
Duyuyor mu pet şişe sesini?
Vallahi ben yaptım.
Beni bir tutsanıza, fotoğrafımız olsun. Ben niye öyle bir şey yaptım, durduk yere çocuğun omzuna çıktım ama.
Zıpladı. Ben şunu anlamadım. Bekir niye üçüncü beşinci turu atıyor hala? Yani niye şurada bitirmiyor?
Kıskandı.
Kıskanmaktan değil kardeşim.
O zaman hemen motovloğa çıkıyoruz, bakalım neler bekliyor bizi İstanbul trafiğinde, değil mi? Metovlog online. Atlayın biriniz arkama çabuk. En kilolusu bindi.
Ayıp ya.
Tamam tamam. Babaannemin korku değil dediği video.
Abi çok teşekkür ederim.
Adamı oradan buraya getirdim bırak. Böyle bir seri gelir belki. Hanemize hayırlı olur. Siz de isterseniz like atmayı unutmayın. Bak elimi de buraya koydum, havalı gözük. Ne yapıyorsun?
Ulan İstanbul falan filan zart. Tamam arkadaşlar, ulan ulan İstanbul. Ya şu dizi muhabbetini bir rafa kaldırsak olur mu ya? Dizi dizi çünkü şu an seçemeyeceğiz yani. Orası kesin.
Kolay gelsin abi.
E yürü gitsene kardeş.
Ben insanlara selam veriyorum ama onlar...
Bazen selam diyemiyorlar.
Oğlum o ne demek, tsunami olabilir, ne demek? Anamız bacımız var. Herkes bana bakıyor.
Efe düz devam, sağda Kalipso kalıyor.
Maltepe'deler mi?
Bence öğrendim gibi. O ne, kaza var? İlk mi? Cihan Albayrak değil mi? Aynen. Polis merkezinin önünden plakasız geçelim. Hemen uzuyorum orada. Bir an önce semtime dönmek istiyorum. En azından semtimde şey diyebilir. Burası Kartal bebeği. Başını yer misin? Bir kere başı. Şov habere çıkacağız. Maganda trafikte baş yedir. Aha. Göz göze geldik. Şu an arkamda plakayı gördü. Birazdan yakın takip başlar. Ben kime ne yaptım abi? Terörist miyim? Niye bu kadar korkuyorum? Polis vardı, gördünüz mü?
Ben bunu yapamam amirim.
Kesin ileriye haber verdi. Başıboş köpek gibi geziyor. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Kusura bakmayın.
Makara yapmam, hakkınızı helal edin.
Her gün metovlog yapmıyorum. Çevirme var. Hemen ben soldan gidiyorum abi. Benim kimseyle işim yok. Şu aradan.
Başındaki makara sardı. Metovlog kısmı çok sarmadı beni. Ben çünkü motovlog izlemeyi seven bir insan da değilmişim galiba. Bunu fark ettim.
Devam edebiliriz videoya. Sizi seviyorum. Beni unutmayın.
Takipçilerden bize Instagram'a mesaj atmış ama. <laughs> Kendini niye aramıyor ki? Telefon bizde zaten. Kendi telefonu bizde, numarasını mı bilmiyor? Mal mal mal. Umarım evde buluruz onu yoksa. Ne oldu Mertcan'a, bir şey mi oldu kanka?
Kanka.
Sola kalksana.
Onun şarjı bitti herhalde.
Caner İzman'ın evi yakın olduğu için oraya geldi. Ailesi de beni çok iyi karşıladı. Yemeğimi yiyeceğim, ekip de buraya doğru geliyor. İletişim sağlandı.
Tanrı misafirisin, ben
Tanrı mangı o kim la bir sen Tanrı'yı misafir et. Ben Allah'ın misafiri. Nasıl Ekrem İmamoğlu şiiri? Ekmeğin içine uyuyorum ama beni affet. Yalçın abi hoş geldin abi.
Yatak matak yapayım mı? Yatacağım
Yok abi. Ekiple sonunda kavuştuk. Onlar gitmiş Fenerbahçe stadının oraya. Sen ne öyle fuhuşçu gibi yüzünü kapıyorsun? Beni niye bıraktın? Beni ekip olarak
aldırdınız. Kamil Koç olarak.
Neden bizi takip etmedin?
Ben seni takip edemem.
Sadece ritimler ölene dek birbirini takip eder.
Caner'de biraz şarj edebildik GoPro'yu ama hala tam değil. O yüzden hemen hızlıca çıkıyoruz. Umarım yakalanmadan bitiririz bugün. Kanalda zigotlar var diye söylüyorum ellinci. Sakın bunları denemeyin.
Söz mü?
Midem bulandı motorda ama ve kollarım ağrıdı. Aşırı şanslı olduğum bir gündü. Bir daha asla böyle...
Ha?
Biraz yağlanmış kamera sanki.
Arkadaşlar ben benim galiba yayın başlığını değiştirmem lazım. Bu muhabbeti <laughs> geçebilmemiz için. E, Witchit oynama yayını. Yayını. Heh, tamam.
Bir şey yapmayacağım. Zaten ehliyetimi alacağım. Normalde bugün de asla yapmazdım ama.
Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz.
Evin oralara geldik zaten. Ben ne kadar gerilsem de aşırı eğlendiğim ve keyif aldığım bir video oldu. Size de motoru tanıtmış oldum. Beraber gezmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
After credit olur her zaman, her zaman.
Bunu da yaptık. Yapmadığımız hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bir ön kaldırma. Aslında kaldırdım ama siz görmediniz. Hemen G T A beş garajın vlogu. Bu aracımızı biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Motor, bir de arkasında kübamız var. Gördüğünüz gibi bir hayat. Herkes sanıyor ki mutluyum. Kafamı yastığa koyunca.
Bu kafayı durduramıyor.
Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Ve Burak Yılmaz'a meydan